on altıncı soruyla devam edelim çocuklar. Biraz küçültelim. Evet. Buna göre bileşikler ile gösterimler hangisine doğru eşleştirilmiştir demiş. Şimdi burada üç tane bileşik vermiş. Aşağıda da şekillerini vermiş. Bir eşleştirme yapacağız. Kezzap nitrik asit verilmiş çocuklar. Yemek tuzu sodyum klorür, tuz ruhu hidrojen klorür. Şimdi bu aralarında sanırsam size en kolay gelen yemek tuzu olur diye düşünüyorum. Yemek tuzu sodyum klorür N A C L. Tuz ruhu H C L idi, hidrojen klorür. Kezzap nitrik asit de H N O üçtü. Gençler, bunu hatırladıktan sonra bir eşleştirme yapmak istediğimizde K için bunun tuz olduğunu söyleyebiliriz. Sodyum klorür. Yani bunu çok görmüştük derste. Bir yığın halinde sodyum ve klor, sodyum klor olarak bunu bu şekilde düşünebilirdik. Ee, zaten burada ne oldu? K ile ikiyi eşleştirmiş olduk. K iki olacak. Şıklardan baktığımda eledik. K'nin iki olan zaten tek bir şık varmış bakın. K iki burada gösteriliyor. Hani bunun tuz olduğunu anlasanız bile bu soruyu doğru yapabilirmişsiniz. Diğeri zaten elimizde kaldı. Ne kaldı? H N O üç ile yani nitrik asitle tuz ruhu hidrojen klorür kaldı. E, hidrojen klorürde zaten iki çeşit atom var. Hidrojenle klor, o da L olacak. üç ile de L'yi eşleştirmiş olacağız. Zaten bu şekilde baktığımızda cevap şıkkı Adana olarak ortaya çıktı. on yedi ile devam edelim. Buna göre modelleri hangisindeki gibi çizen bir öğrenci hatasız çizim yapmış olur? Bakalım. Öğretmen kartlara çeşitli molekül modelleri çizmelerini öğrencilerden istiyor. İstenilen modellerin özellikleri şu şekildedir. K modeli. Yapısında iki çeşit atom bulunan üç atomlu molekül. Hemen K'yı bulmaya çalışalım çocuklar. üç atomlu demiş. Yani üç tane atom olacak içinde ve iki çeşit demiş. iki çeşit ve üç tane. Şimdi hemen K ile ilgili bütün şıklara bakalım. Şimdi üç tane demişti. B şıkkında iki tane görüyorum. Bakın hemen buradan bunu eleyelim. Diğerlerinde üç tane var değil mi? A'da üç tane, C'de üç tane, D'de üç tane. Bir de ne demişti? İki çeşit olacak demişti. C şıkkına baktığımda üç çeşit görüyorum. Bakın mavi, turuncu, pembe. O yüzden bunu da eliyoruz. İki çeşit ve üç tane olan şu anda A veya D şıkkından biri. Diğerlerinden yola çıkarak doğru şıkkı bulalım. L modeli için ne demiş? Yapısında üç tane atom bulunan element molekülü demiş.
Burada çocuklar zaten iki şık kalmıştı şu anda elimizde. Element dediği için element demek tek çeşit atom içer, içermesi demek. Zaten hemen burada D şıkkını da eliyoruz. Burada çünkü iki çeşit atom var. Ee, elementi bu şekilde buldum ve üç tane demişti. Evet, üç tane. Şu anda cevap şıkkını A olarak ulaştık ama yine de diğerlerini de kontrol edelim. M için yapısında üç tane atom bulunan bileşik molekülü. Evet, bu uygun olabilir. üç tane e, atom var. Evet ve bileşik. Evet, çünkü farklı atomlar var. N'ye de bakalım. Atom sayısı ve atom çeşidi sayısı aynı olan molekül. N'ye baktığımda çocuklar iki tane atom görüyorum. Bir mavi, bir pembe ve iki çeşit. İki tane ve iki çeşit. O yüzden cevap şıkkı zaten Adana olarak ortaya çıkmıştı. Bakın bu soruda böyle eleme yöntemini kullanmak gayet mantıklı. Gelelim on sekizinci soruya. Hemen bakalım. Modellerdeki boncukların rengi atom çeşi, atom çeşidine karşılık geldiğine göre çıkarımlarından hangileri doğru olur? Kibrit çöplerinin ucuna yapıştırılan renkli boncuklarla aşağıdaki molekül modelleri hazırlanmıştır demiş. Bakalım hemen. Birinci bilgi. K ve M modelleri bileşiğe, L, N ve P modelleri elemente aittir. Çocuklar element dediğimizde neydi? Hep aynı çeşit atom olacaktı. Baktığımda burada e, K'ya element diyemem. K'dan başlayalım. Çünkü burada bir pembe, bir tane pembe var bakın burada. Dört tane de gri. Burada iki farklı atom olduğu için buna bileşik deriz. L'ye bakarsak ikisi de sarı renkte. Element deriz ve başka bir şey yok. M'ye bakarsak üç yeşil, bir mavi. Buna da bileşik deriz. N'ye bakarsak üç siyah atom görüyorum. Element derim. P'ye bakarsak iki mor görüyoruz. Element deriz. Yani bu durumda K ve M modelleri bileşiğe, evet K ve M'ye bileşik dedik. Diğerlerine element dedik. Doğru oldu. Bakalım iki. L ve P aynı elemente ait moleküllerdir. L ve P aynı elemente ait moleküller diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Çünkü çocuklar L'deki e, atomlar bakın sarı renkte gösterilmiş. P'deki atomlar biraz daha büyük ve mor renkte gösterilmiş. Demek ki bunlar farklı maddeler. Aynı madde olamaz. Çünkü farklı atomlar var. Yanlış. K ile M E, aynı sayıda atom çeşidine sahiptir. K'ya baktığımızda e, kaç çeşit atom görüyoruz? İki çeşit. Pembe, bir pembe, dört tane de gri. Yani çeşit olarak düşünürsek iki çeşit pembe ve gri. M'ye bakarsak aynı şekilde yeşil ve mavi yine iki çeşit ve eşit sayıda. K'da da iki çeşit, M'de de iki çeşit olduğu için cevap şıkkımız burada Bursa oldu. Gelelim on dokuzuncu soruya. Verilen çizimler element ve bileşik molekülü bilgileri ışığında değerlendirilirse çıkarımlarından hangileri yapılabilir demiş. Hemen bakalım. Aşağıda moleküler yapıya sahip üç maddenin moleküllerinin temsili çizimi yer almaktadır. Karbondioksit ve şeker bileşiktir. Azot bileşik değildir. Evet, bunu söyleyebiliriz. Neden? Karbondioksite baktığımda iki farklı atom görüyorum. Siyah ve kırmızı iki farklı atom görüyorum. O yüzden bileşik deriz. Aynı şekilde şekere baktığımda farklı atomlar görüyorum. Hatta burada üç farklı atom görüyorum. Farklı farklı olduğu için ne var burada? Siyah, kırmızı ve beyaz. O yüzden şeker de bir bileşiktir. Azota baktığımda tek çeşit atom gördüğüm için elementtir. O zaman bu doğru olmuş oldu. Evet. İkiye bakıyoruz. Bütün elementler ve bileşikler şekillerdeki gibi moleküllerden oluşur. Demek tabii ki de yanlış. Moleküllerden oluşmayan e, elementler de var. Moleküllerden oluşmayan bileşikler de var. Örneğin moleküllerden oluşmayan element nedir? Demir, bakır, krom, aklıma gelenler. E, bunlar da elementtir ama molekül yoktur içinde. Atomik yapılıdır. Veya molekülden oluşmayan bileşik, tuz buna verilecek en güzel örneklerden biridir. Üçe bakalım. Bir şeker molekülünde üç çeşit atom vardır. Evet, bakın burada bir tane şeker molekülü görüyoruz. Yapısında üç tane atom, üç çeşit pardon, üç tane değil, üç çeşit atom görüyoruz. Siyah, kırmızı ve beyaz olarak. üç çeşit yirmi dört tane. Bu da doğru. Ve cevap şıkkı burada Ceyhan oldu. Gelelim sınavdaki son soruya. Öğretmen üç maddeye ait moleküller ile bu moleküllerin bir molekülüyle ilgili bilgilerin yazılacağı tabloyu aşağıdaki gibi veriyor. Buna göre tabloyu hangisindeki gibi dolduran bir öğrenci en az hata yapmış olur. Biz şimdi bu tabloyu doğru bir şekilde dolduralım. Bir molekülündeki atom sayısı. Sudan başlayalım. Su burada çocuklar. Bir molekülünde hemen bir tane molekülü şöyle işaretliyorum. Bir molekül su. Bakıyorum atom sayısı kaç tane? üç tane. Bir mavi, iki küçük turuncu.
Evet, üç tane. Zaten H iki O diye öğrendiğimiz e, bileşik. Atom çeşidi sayısı iki çeşit değil mi? Hidrojenle oksijen. Veya bunu hatırlamasanız bile bakın şekilden bile mavi ve turuncu. Yani iki çeşit atom olduğunu görebiliyoruz. Hidrojene bakalım. Yine bir molekülünde şöyle bir molekül hidrojeni işaretledim. Atom sayısı kaç tane? İki tane. Bakın bir molekülde iki tane atom var. İki iki gruplanmışlar. Atom çeşidi sayısı dediği zaman bir çeşit. Çünkü bu bir element zaten hidrojen. Ve bakın turuncu atomdan başka bir şey yok. Yani hidrojenden başka bir şey yok. Karbonata bakalım. Bir molekül karbonatı işaretledim. Kaç tane atom var dediğim zaman? Dört tane. Üç tanesi şu küçük maviler. Bir tane de büyük mor. Dört tane atom var. Atom çeşidi dediğimiz zaman da iki çeşit. Şimdi tablonun doğru doldurulmuş hali bu. Bakalım burada e, en az hata yapanı soruyor. Şimdi A şıkkına bakalım. Hata var mı? Yok. Tamamen doğru yapmış. Zaten direkt cevap şıkkına ulaştık çocuklar şu anda bakın. Hiç hata yok değil mi? Birebir bizim doldurduğumuzun aynısı. O yüzden Adana oluyor. Biz yine diğer şıklara da bakalım. B şıkkında mesela şu hatalı. Ee, başka bu, burada bir hata var. İki hatası var. C şıkkında burası hatalı. Burası hatalı. Üç tane hata var. D şıkkında iki hata. Hatta burası da yanlış. Hatta burası da yanlış. Tamamen hatalı. O yüzden cevap şıkkımız Adana oldu.